Merhaba arkadaşlar. iki yüz doksan yedinci gündeyiz. iki yüz doksan yedinci günde çok yönlü kule bitti. Çok yönlü kule bitti. Biten inşaatçıyı artık buradakilere veriyoruz. Ee, gizli Tesla ve inşaatçı kulübesi. Şu ankiler bittikçe bunlara verip onları bitireceğiz artık. Şu an son defa yükselen büyük kuleleri var iki tane. Ve son defa yükselen monolit var. Onlar da bittikçe, e, gizli Tesla ve inşaatçı kulübelerine verip onları bitireceğiz. Onların haricinde de burada sürekli, e, okçu kraliçe yükseliyor. Okçu kraliçenin yükselmesinin sebebi de buradaki hayvan yükselirken okçu kraliçenin hayvanı burada yükseliyor. Bir yandan da okçu kraliçeyi yükseltiyoruz. Ee, burada on sekiz kupalı savaşı yaptık. on sekiz kupalı savaşı yaptık. Ee, aldığımız iksirler burada. Bu aylık ödüllerde, e, bunları altına çevirmek istiyorsak ne yapıyoruz? Depoları fullersek buradaki altını deponuz dolu diyor. beş taşa çevirir misiniz diyor. Tamam diyoruz. beş tane yeşil taşa çevirdik. Onu da o şekilde yapıyoruz. Bunu buradaki, e, fullenmiş olan, e, iksir, inşaatçı iksiri, inş-, e, kara iksir falan bunların hepsini eğer fullse yeşil taşa çevirebiliyoruz. Burada artık, e, yeni hafta şeyleri başladı. Buradan almamız gerekenler, inşaatçıları bitirmek istediğimiz için inşaatçı iksiri, inşaatçı altını, saat kulesi üç tane, yıldız kavanozu üç tane, hayvan da iksiri şeyi varsa onu da alacağız. Dost hayvan. Dost hayvanı vermemiş. Ee, o zaman araştırmaları alalım. Çünkü araştırmalarımız artık ikişer ikişer gittiği için bizim için çok faydası olacak burada. Şimdilik depolarımızda neler var bunlara bakalım. Bu saat kulesini de, e, iksirleri de hepsini kullanacağız. Şu an kitapları kullanamıyorum çünkü zaten etkinlik olduğu için yarı yarıya kadar, e, oldu bütün yükseltmeler. Şu anda yükselttiklerimi burada görüyorsunuz. Hızlı şekilde bitirmeye devam ediyoruz. Ücretsiz. Hiçbir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Fakat yakında güncelleme gelecek. Güncellemede de yeni yükseltmelerimiz başlayacak.
Bunun haricinde burada bakın şu etkinlikte buradan da inşaatçı ve buradan genelde inşaatçı bize lazım olacak. Kutuları ben açmıyorum. Diğerlerini alabiliriz. Böyle etkinlik var. Gördüğün gibi asıl köydeki gelişmeler bunlar. Ee, tabi Klan Ligi'ndeki savaşlarımızı yapıyoruz. Oradaki durumumuz şu an üçüncü. İsteyenler klana gelebilir. Asıl köyde anlatılacaklar bunlar. İnşaatçı köyüne geldiğimizde buradan saatleri de kullandıktan sonra e, altınları duvara vereceğiz. E, iksiri de kahramanlara veriyoruz. Kahramanlar ve e, buradaki yükseltmelere veriyoruz. Buradan e, hızlı iksir toplamak için savaşlarımı genelde şu şekilde yapıyorum. Bunu kullana basalım. İki tane yıldız alır almaz çıkıyorum. O şekilde daha hızlı dolduruyorum. Şu anda çünkü kupa e, değil amacımız. Burada her savaşa girişimize savunma için yüz bin iksir veriyor. Saldırı için de e, otuz bin falan. E, hızlı bir şekilde saldırıyı göstereceğim. Şu an arıyor. Uzun sürdü. Tekrar başlatalım. Sadece evi, balonun olduğu tarafa, tarafın tam tersinden evin olduğu tarafa hızlı bir şekilde saldırı yapıyorum. Amacımız e, şu anda sürekli kupa almak değil ama e, biraz da altın almak için tabii iki tane yıldızı alıp çıkıyoruz. Bu şekilde seri bir şekilde bir sürü saldırı yapabilirsiniz. Duvarlar bittikten sonra artık kupa almaya başlayabilirsiniz. Şu anda duvarlara da önem verdiğim için bu şekilde peş peşe otuz saniyede birçok saldırıları bitirip otuzar saniyeden iksir ve altınları alıp duvarlara ve kahramanlara veriyoruz. Burada on altı saat var. Gördüğünüz gibi saat iksirlerimiz de var. Onları da kullanacağım. Ve inşaatçı kavanozlarını da kullanıp bunları fullleyip sonra eriteceğiz. Bu tarafta da yaptığımız bunlar arkadaşlar. Şu anda kahramanlara gördüğünüz gibi inşaatçıların ikisi de kahramanlarda.
Ee, bir yandan da burası yük-, burada yükseliyor. Hep kırmızı iksirlik yükseltme yapıyorum. Şu an paraları duvarlara veriyorum. Ama bunlar bittikten sonra da, e, artık iksirleri duvara verip paraları da inşaatçılara vereceğiz. Gördüğünüz gibi yüz bini aldık. Bu şekilde ya da bakın, e, iki bin, iki binin altına düşmüyor bu şekilde saldırırsak kupamızda. O yüzden her seferinde yüz bin, e, iksir ve, e, otuz binde altın alabiliyoruz her saldırıda. Bunları bu şekilde hızlıca bitirmeye çalışacağız. Asıl köyde, e, tabi bunları da hep kullanıyoruz. Kaynak dönüştürücü, e, gerek kalmadı. Zaten hepsi full. Bu arada burada da yükselttiklerim, e, şeyi kullanıyoruz artık. Yeşil taşları, e, Goblin'in, e, yardımcı olarak kullanıyorum. Şimdilik Goblin'i inşaata vermedim. Daha, e, bir ayımız var normalde. Bunların ikisi çalışırken, e, iksiri kullanmak mantıklı oluyor. İkisini birden hızlandırıyor. Hayvanın yükseltmesini de gösterdim. Yükseltmelerimiz bu şekilde. Amacımız en kısa sürede ücret ödemeden bitirmek. Duvarlar ve, e, silahsız binaların yükseltmesi bitti. Şimdi silahlı bina, binalar, kahramanlar, laboratuvar ve hayvanlar kaldı. Çok yönlü kule bitti. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki video görüşmede görüşmek üzere. Hoşça kalın.